Merhaba, ben Emre Özdemir, inşaat mühendisiyim. 2016 yılından bu yana Kemerli Grup'ta teknik satış şefi olarak görev yapmaktayım. Kemerli, çelik sektöründeki geniş faaliyet alanı ve güçlü altyapısıyla %100 yerli beton donatısı için çelik tel üretimi gerçekleştirmektedir. Beton, üretimi kolay olması ve sahip olduğu özelliklerinden dolayı çok yaygın olarak kullanılan bir yapı malzemesidir. İnsanların ihtiyacı olan hemen hemen tüm barınma, altyapı tesisleri, köprüler, tüneller, sanayi yapıları gibi tüm mühendislik yapılarında kullanılan temel malzeme betondur. Günümüzde betonun çok yaygın bir yapı malzemesi olarak kullanılmasıyla birlikte betonun dayanımı ve mekanik özelliklerinin çeşitli katkı maddeleriyle arttırılmasına yönelik beton teknolojisinde bazı gelişmelerin yaşanması ihtiyacı doğmuştur. Bu gelişmelerden birisi de çelik tel donatılı betonların üretilmesidir. Kemerix çelik tel donatı yüksek mukavemetli çelik ham maddesinden CE ve TS standartlarına göre üretilen betonun içerisine katılan çelik tellerdir. Agrega, çimento, su gibi temel bileşenlerle üretilmiş beton karışımı esnasında su bazlı tutkal ile birleştirilmiş demetler beton içerisinde süreksiz bir biçimde dağılarak topaklanma ve liflerin birbirleriyle kilitlenmesine imkan vermeden su ve agregaların sürtünme etkisiyle homojen olarak dağılır, 3 boyutlu donatı sistemi elde edilir. Yapısı itibariyle gevrek ve çekme dayanımı düşük olan betonun sünekliğini yani plastik şekil değiştirme kabiliyetini, enerji yutma kapasitesini yani tokluğunu, yapının servis ömrü boyunca işlevlerini yerine getirebilme özelliğini yani durabilitesini arttırabilmek, etkin bir çatlak kontrolü sağlayabilmek için çeşitli çap, boy ve çekme mukavemetine sahip çelik lif donatılar kullanılmaktadır. Kemerli Grup, nitelikli uzman kadrosu ve üniversite işbirlikleri ile projelerinize teknik destek hizmeti sağlamaktadır. Herkese teşekkür ederim. Kemerix ile alakalı merak ettiğiniz her şey için bizlere sosyal medya kanallarımızdan ulaşabilirsiniz.